Bir zamanlar, Gökyüzü Krallığı adıyla anılan, bulutların gökyüzüne gölge düşürdüğü mistik bir ülke vardı. Bu krallığın kalbinde, Kristal Dağ adında yüksek ve görkemli bir dağ bulunmaktaydı. Dağın zirvesinde, krallığı koruyan ve efsanelerde adı geçen büyük bir ejderha yaşardı. Ejderhanın adı Draçen'di ve bütün krallığın hem koruyucusu hem de bilgeliği olarak tanınırdı. Draçen, sadece güç ve bilgi değil, aynı zamanda derin bir sevgi ve koruma duygusuyla biliniyordu. Krallığın en güzel köylerinden biri olan Ormanlı'da, Prenses Elara yaşardı. Elara'nın gözleri, derin gökyüzü kadar mavi ve içten bir gülümsemesi vardı. Küçük yaşlarından itibaren, Kristal Dağ'ın zirvesindeki Draçen'in efsaneleri ona büyüleyici gelmişti. Elara'nın en büyük hayali, bu güçlü ejderhayı görüp sırlarını öğrenmekti. Elara, merakını tatmin etmek için sürekli araştırmalar yapar, efsaneleri dinler ve büyük maceralar hayal ederdi. Bir gün, krallığa gelen bir kervanın lideri, eski bir harita bulduğunu ve Kristal Dağ'ın zirvesinde büyük bir sırrın gizli olduğunu anlattı. Elara, bu haberi duyduğunda gözleri parladı ve kervanın liderinden daha fazla bilgi almak için tüm çabayı gösterdi. Ancak, haritanın okunabilmesi için pratik bilgi ve cesaret gerektiren bir dizi zorluğu geçmek gerektiği ortaya çıktı. Kervanın lideri, Elara'nın cesaretine hayran kaldı ve ona bu macerada yardım edebilecek birini tanıyıp tanınmadığını sordu. Elara, krallığın en cesur ve akıllı gençlerinden biri olan Prens Cedric'i düşündü. Cedric, uzun zamandır ülkenin çeşitli zorluklarıyla başa çıkmış ve pek çok macera yaşamıştı. Elara, Cedric'in maceralardaki becerilerini ve bilgilerini çok iyi bildiği için ona danışmak istedi. Prens Cedric, Elara'nın bu macerada kendisine eşlik etme teklifini memnuniyetle kabul etti. Sabahın erken saatlerinde Elara ve Cedric, Kristal Dağ'a doğru yola çıktılar. Yolculuklarının ilk bölümü, dağın eteklerinde yer alan eski bir tapınaktan geçti. Tapınaktan çıkan ince ince konuşan rüzgar, onlara eski zamanların sırlarını fısıldıyormuş gibi geldi. Bu ses, yolculukları sırasında karşılaşacakları zorluklar ve gizemler için bir işaret miydi? Yolda, eski tapınaktan çıkan bir grup parlak ışık yayarak dans eden perilerle karşılaştılar. Periler, Elara ve Cedric'e Kristal Dağ'a ulaşmanın yollarını bildiklerini ama bu bilgiye sahip olabilmek için bir dizi sınavdan geçmeleri gerektiğini söylediler. Periler, onlara Kristal Dağ'a açılan bir kapıyı bulmaları için gereken ipuçlarını vereceklerini açıkladılar.
Ancak, her ipucu, sadece kalpleri saf ve cesur olanlara verilecekti. Perilerle yapılan yolculuk, Elara ve Cedric için oldukça öğretici ve heyecan verici geçti. İlk olarak, ormanın derinliklerinde kayboldular. Yıldızların altında geceyi geçirmek zorunda kaldılar ve ormanda karşılaştıkları garip sesler onları uykusuz bıraktı. Ertesi gün, nehirleri geçerken, suyun gücünü ve doğanın etkilerini anlamak zorunda kaldılar. Nehrin akıntısı, onları sürüklemek istiyordu ve bu, ekip çalışması ve cesaret gerektiriyordu. Bir diğer zorluk, tüy kadar hafif ama güçlü rüzgarlara karşı savaştıkları bir bölgeydi. Rüzgarlar, onları sıkça savuruyordu ve bu durum, Elara ve Cedric'in dayanışma ve azimlerini test etti. Bu zorluklarla başa çıkarken, aralarındaki dostluk ve güven bağları daha da güçlendi. Her zorluğun üstesinden geldiklerinde, kendilerini daha da güçlenmiş ve daha yakın hissettiler. Elara, bu maceranın sadece ejderhayı görmekle ilgili olmadığını, aslında içsel bir yolculuk ve kendini keşfetme süreci olduğunu fark etti. Bir gün, bir peri onlara mağaranın yerini gösterdi. Mağara, göz kamaştırıcı taşlarla kaplıydı ve derinliklerinde mistik bir ışık yanıyordu. Bu ışığın kaynağını bulmak için mağaranın içlerine doğru ilerlediler. Mağaranın derinliklerinde eski bir yazıt buldular. Yazıtta, Draçen'in yüzyıllardır beklediği bir ziyaretçiyi kabul edeceği, ancak kalplerinin gerçek saflığını ve cesaretini kanıtlamaları gerektiği yazılıydı. Elara ve Cedric, bu yazıttan aldıkları ipuçlarını takip ederek, mağaranın en derin bölgesindeki kapıya ulaştılar. Kapıyı açtıklarında, içeriye giren ışık ve melodik bir şarkı onları karşıladı. Bu, Draçen'in kalbinden yayılan bir ışık ve melodiydi. Ejderhanın krallığı korumak için yüzyıllardır sakladığı bilgeliği temsil ediyordu. Ancak Draçen'i görebilmek için, Elara ve Cedric'in kalplerinin saf ve cesur olması gerekiyordu. Mağaranın içindeki bu büyük boşlukta, havanın bu kadar sakin ve sessiz olması, bir şeylerin hazırlığının tamamlandığını hissettirdi. Bir an sonra, dev bir ışık huzmesi ortaya çıktı ve Draçen, görkemli kanatlarıyla belirdi. Ejderhanın gözleri, hem cesaret hem de derin bir bilgeliği yansıtıyordu. Draçen, Elara ve Cedric'in içsel güçlerini ve cesaretlerini görerek, onlara büyük bir hürmet ve sevgi gösterdi. Draçen, Elara ve Cedric'e, krallığın geleceği hakkında önemli bilgiler verdi. Onlara, krallığın iyiliği ve refahı için işbirliği yapmaları gerektiğini, korkulardan arınmaları ve iyiliğin gücünü kullanmaları gerektiğini söyledi. Ejderha, ayrıca, onların içsel güçlerini ve cesaretlerini nasıl geliştirdiklerini anlattı. Draçen, her birinin özünde büyük bir potansiyel taşıdığını, ancak bu potansiyelin ancak cesaret ve iyilikle açığa çıkabileceğini belirtti.
Draçen'in öğütleriyle dolu olarak, Elara ve Cedric, krallığa döndüler. Yolculukları sırasında edindikleri deneyimler ve Draçen'in verdikleri dersler, tüm krallık için büyük bir değer taşıyordu. Elara ve Cedric, bu bilgileri krallıklarının dört bir yanına yaydılar ve halklarına cesaret, iyilik ve işbirliği mesajını ilettiler. Ayrıca, Draçen'in öğütlerinden ilham alarak, krallıkta çeşitli iyileştirme projeleri başlattılar. Eğitim merkezleri açtılar, yardımlaşma köyleri kurdular ve barışçıl çözümler için toplumlarını bilinçlendirdiler. Krallık, bu maceranın ardından daha güçlü ve uyumlu hale geldi. Elara ve Cedric'in Kristal Dağ'daki macerası zamanla bir efsane haline geldi ve kuşaklar boyunca anlatıldı. Herkes, Draçen'in öğütleriyle cesaretin ve iyiliğin gücünü hatırladı ve krallık, barış ve mutluluk içinde yaşamaya devam etti. Her yıl, Kristal Dağ'ın eteklerinde, Elara ve Cedric'in maceralarını kutlayan bir festival düzenlendi. Bu festivalde, Draçen'in hikayeleri anlatıldı ve krallığın dört bir yanından gelen insanlar, cesaret ve iyiliği kutladı ve böylece, Kristal Dağ'ın zirvesindeki büyük ejderhanın sırrı, krallığın bir parçası olarak yüzyıllar boyunca yaşadı. Elara ve Cedric'in hikayesi, çocukların hayal gücünü besleyen ve cesaretlerini artıran bir masal olarak anlatılmaya devam etti. Draçen'in bilgeliği ve Elara ile Cedric'in cesareti, tüm krallığa ilham vermeye devam etti ve bu hikaye, her yeni nesil için bir umut ve ilham kaynağı oldu.